Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. yirmi üç yirmi dokuz Mart haftasına hoş geldiniz. Sevgili koçlar, sizin adınıza maddi konularda e, keyifli ve verimli bir haftaya giriş yapıyoruz. Venüs Boğa burcunda ilerliyor, para evinizde şu sıralarda. Dolayısıyla kazançlarınızda biraz artış olabilir. Maddi konularda kendinizi daha rahat hissedebilirsiniz. E, haftanın ilk günü Ay Boğa burcunda olacak. E, ilginiz e, daha çok para konularına yönlenebilir. Pazartesi günü öğleden sonraki saatlere kadar özellikle maddi konularda daha fazla başarılı olmanız mümkün. on altı yirmi beşten sonra ay boşlukta olacak. Biraz daha kendinizi günlük işlere, akışa bırakabilirsiniz. Ayın yirmi dördünde ay ikizlere geçecek. Öğleden sonraki saatlerde, sabah saatlerinde ay boşlukta olacağı için çok önemli işlerle ilgilenmek yerine biraz daha rutin işlerle ilgilenmek daha doğru olabilir. Ee, öğleden sonraki saatlerde Ay İkizler Burcu'na geçince daha hızlı enerjiler var. Özellikle iletişimle ilgili konular günlük hayatınızda biraz daha yoğunlaşabilir. Venüs-Neptün arasındaki olumlu açı e, bazı parasal yardımlar almanıza, destekler bulmanıza yarayabilir. Bu alanda özellikle sanatla ilgili konularda da yaratıcılığınız artıyor veya işiniz, kazançlarınız sanatla bağlantılıysa Venüs-Neptün'ün olumlu açılarından da yararlanabilirsiniz. Ayın yirmi beşinde Ay İkizler Burcu'nda ilerliyor olacak. İletişim yönünden oldukça kuvvetli bir gün. Güneş-Satürn arasındaki üçgen açı özellikle uluslararası yurt dışı bağlantılı bazı işlerinizde sağlam, temeli sağlam, güvenilir adımlar atmanıza ve bazı önemli destekler almanıza neden olabilir. Bir seyahat için özellikle vize alabilirsiniz, rezervasyon yaptırabilirsiniz veya uluslararası herhangi bir ticari işinizde burada olumlu gelişmeler söz konusu olabilir. Evet, ayın yirmi altısında gündüz saatlerinde Ay İkizler Burcu'nda olacak ancak on dört otuz altıdan sonra boşlukta olacak. Ee, ve akşam saatlerinde yirmi bir kırk beşten itibaren de Yengeç Burcu'na geçiyor. Hafta sonunda biraz daha aileyle ve evinizle ilgili konulara yönelmeniz mümkün. Hafta sonunda Venüs-Jüpiter arasındaki kare açı e, özellikle harcamalarınızı kontrol etmenizi zorlaştırabilir. Alışveriş ortamlarında bulunursanız biraz temkinli olun çünkü aşırıya kaçabilirsiniz. İştahınız da biraz artabilir. Özellikle tatlı ürünlere biraz fazla yönelmeniz mümkün sevgili koçlar. Bu konularda daha iradeli davranmalısınız. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Koçlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz